Bar eksik, pavyon eksik falan. Bence çok eksik yani.
Sadece ışık, ışıklandırma üzerine devam ediyorlar.
Aynen öyle.
Herhangi bir aktivite yok. Şey olsun, yani tamam hadi yarışmalar oluyor, Okan Bey tarafından yapılıyor ama eee, sadece birazcık daha yani şu en azından şu Çınarboyu'na birazcık daha özen göstermeleri lazım.
Neler olsa sizin hoşunuza gider?
Aktivite, gençlerin daha çok yönelebileceği, katılım sağlayabileceği aktiviteler olsa daha iyi olur.
Bu aktiviteler olursa yani diyorsunuz turizm daha çok şenlenir.
Ya şu an bence burası zaten turizm yeri değil ki.
Yani tabii.
Genellikle insanların yüzde çoğu genellikle fındık, fındıkla, balıkçılıkla. Onunla geçiniyor yani. Turizmden kim para kazanıyor burada? Kimse kazanmıyor bence.
Turizm için yetersiz bir yer diyorsunuz.
Çok aşırı yetersiz bence.
Neler olsa sizin için yeterli olur, seviyeye gelebilir yani?
Yani vallahi mesela öncelikle şu kapalı olan otelleri açsalar. İşte ne bileyim kadın erkek ayrı işte havuzlar falan filan olmasın. Ya şu an günümüzde zaten otele giden insanların çoğu zaten hani onun için gidiyor, alkol için gidiyor, işte ne bileyim başka şey için gidiyor. Tatil yani eğlenmeye gidiyor, tatil yapmaya gidiyor yani sonuçta. Bunlar da hoş bir şey değil yani turizm açısından. Yani baktığın zaman Antalya'da, Muğla taraflarında falan hiçbir otelde böyle kadın erkek ayrı yerler falan yok. Bu kadar hani ayrıştırmaya da gerek yok bence.